Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Hellcase'deyiz. Bu videoda 1229 dolarlık bir bakiyem var. Bu bakiye harcamadan önce sizlere dilerseniz promo kodumdan bahsetmek istiyorum. Promosyon kodu bölümüne Lowc yazıp Apply butonuna bastıktan sonra her yüklemenize özel size %10'luk bir bonus sağlıyor. Herhangi bir alt sınır veya üst sınır olmayacak şekilde bakiye yükleyebilirsiniz. Promosyon kodu kullandığınız için her yüklemenize özel zaten %10'luk bir bonus alacaksınız. Ve artı olarak sizlere özel bir çekilişim mevcut. Değeri 150 dolar değerinde, 17 gün sonra sonlanacak bu çekiliş. Sadece yapmanız gereken 2 dolarlık bir bakiye yüklemeniz. Aynı zamanda şuradaki kasadan bir tane açmanız gerekiyor şart olarak. Şu ikisini şartları getirdiğinizde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Dilerseniz hemen kasalarımıza geçelim. Aklımda herhangi bir kasa yok. Şimdiden söyleyeyim sizlere. Ondan ötürü hangi kasaları açabiliriz? Latin kasalar varmış. Onları bir deneyelim değil mi? Aynen. Buradaki 17 dolarlık Ritmo kasası var. Hemen onu bir deneyelim. Şöyle hızlı bir geçiş yapalım lan oğlum. Şuradaki lore bıçak gelseydi 300 dolar değerindeymiş. Basilisk adlı bir M4A1. Tekrar hızlı bir geçiş. Hocam bundan bence 10 tane açtım mı güzel bir karambit marambit varsa bıçak, herhangi bir bıçak da olur. Hiç önemli değil. Güzel bir item verdi mi? Verdi sonunda. İşte bu. İşte bu hocam. Çok iyi bir profit aldık şuradan. Güzel bir item, güzel bir bıçak. Ama bunları sattım. Güzel bir battle sonra oluşturacağım. Battle'da da kazanırsam hocam benden iyisi yok. Ama bir tane daha çıksa bence bizden daha daha iyisi yok. Bir kez daha açıyorum hocam. Ritmo kasasından videonun başından direkt bir bıçağımızı çıkardık. Bence gayet iyi. Bir kez daha açıyorum. Hızlı bir geçiş yapalım. Geldi mi? Gelmedi. Ama bir kez daha açacağım. Bu da içimden geldi. Belki bıçak gelebilir. Derken hiçbir şey gelmedi. O zaman şöyle yapalım. Geriye gidelim. Bu kasadan kasa ne ismi neydi bunun? Latin Carnival. He. O zaman bize Karnaval kasasını getir. Bu kasanın maksı ne hocam?
1200 dolar galiba. Max itemi. Tamam hocam, biz bundan bir güzel bir şekilde 10 tane açalım. Ben ondan istiyorum hocam. Bana ondan bir tane verirsen seni salarım büyük bir ihtimal. Gelmedi. Ama baya kötü item verdi bize. Son kez bir kez daha açıyorum. Son kez bir kez daha açtım. <laughs> 230 değerinde. O zaman son olarak bir kez daha açıyorum. Daha da açmayacağım. Çünkü kasa derken güzel bir bıçak diyeceğim. Bunun güzel tarafı yok. Ama 10 dolar girdi tekrardan bize. Şöyle yapalım. Şundan birer birer tane açalım. Belki güzel item alabiliriz buradan. Diğer kasaların verecek gibi değil. Ah lan hocam. Şuradaki kelebeği versen ne olur? 24 dolar değerinde ama kasanın fiyatı nerede? Bu nerede? Değil mi? Hadi hocam ya, bize bir güzel bir bıçak versen. Şuradaki bıçak da olur hocam. Hiç fark etmiyor. 224 dolar değerinde Make On. Helal olsun. Helal olsun hocam. Şuradaki Doppler'ın oğlum sürekli bıçağın yanında duruyor bu kasada. O zaman bu kasa bize güzel bir item verir gibi değil mi? Onun için bir kez daha açıyorum. Bak tekrar yanında durdu. Belki şimdi açtığımda verecek. %100 verecek hocam. Verdi mi? Hayır. P90 verdi onun yerine. O zaman bir kez daha açtım. Bir kez daha hızlandırdım. Tekrar karambitin yanında durdu bu sefer. O zaman bir kez daha açtım hocam. Bir kez daha gelmedi. O zaman şu şekilde yapalım. Paramız yetmiyor. 5 tane patlatıyorum. Bu sefer hızlandırmayacağım. Umarım %100 bir bıçak gelir ama. Gelmedi ama eldiven geldi. Güzel. Ama yine bıçağın yanında durdu. O zaman bir kez daha açıyorum. Gelmezse bir kez daha açacağım. Param yettiği kadar. Geldi mi gelmedi. Baya kötü. Onun için son kez bir kez daha. Son kez bir kez ne ya? Ağzıma yapıştı. Hocam hadi ya oğlum yapma şunu. Bari düzgün item falan versen. Oy, biz baya kötü duruma düştük. Ondan dolayı bu parayı nasıl çevirebiliriz? Şöyle 10 dolar kasadan, 25 dolarlık kasadan.
Şöyle ikişer tane ekleyelim. 150 dolar olacak şekilde 3 tane 3 kişilik teki tek bir oda oluşturdum. Hadi hocam ya. Buradan güzel bir bıçak gelir mi? Gelmedi. Ama ikinci de gelir gibi. İçime sindi. Gelmedi ya. Of. Jaxi sendeyiz hocam. Geldi mi? Gelmedi. Biz büyük bir ihtimal kaybedeceğiz bu maçı ama kaybetmek de istemiyorum. Hadi hocam senden bari güzel item gelsin. Güzel bir item mi? Değil. 20 dolar değerinde. Bu bayağı aldı gitti yani. Bayağı kazandı adam. Şöyle tekrar oluşturmak istiyorum. 10 dolar ve 25 dolar. Fazla ekledim, pardon. Tamam ya, böyle gayet iyi. Az önceki ayarlarda tekrar oluşturdum. Umarım gelir. Gelmezse yapacak bir şey yok. Kötü başladı. Umarım kötü bitirmeyiz. Oğlum bu adam da alıp götürdü itemleri. 25 dolar değerinde, 12 dolar değerindeymiş. Geldi mi hocam? Gelmedi. Gayet güzel. Gayet güzel. Daha da dönmez hocam. İmkansız, daha dönmez. 8 dolarımız var. 8 dolarla ne yapabiliriz? Bence hiçbir şey yapamayız. Ya da hatta sizin için belki bir şeyler yapabilirim. Şöyle farm kasasından şöyle 6 tane ekledim. Botları da çağırdık mı tamamdır bu iş. Güzel bir itemle başladık da 4,5 dolar. Oo, işte bu aldı. Bu adam bunu hak etti hocam. Bu sefer biz aldık değil mi? Yok. Ha, biz almışız da. Adam hala önde.
Alır mıyız sence? Almayız bence. Evet. 10 centle de artık bir şey yapılmaz <laughs> diye düşünüyorum. Ondan dolayı video burada bitiriyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.